Bak 5 kat diye mi gidiyor onlar? Oo, 2 ekip.
Evet, 5 katlının oraya indi onlar. Buraya gelen var mı? Ben dışarı düştüm galiba. Yo, çatıya düşmüşüm lan. Burada ne var? Silah yok.
Bana geldiler abi.
Kaç kişi?
Sen ne ara gittin oraya?
Kartal kaç kişiler?
Abi iki kişi burada.
Solum da dolu benim.
Tamam bir dakika ben buradayım. Rahat ol.
Burası dolu.
Cover'a geç.
Ya vurdum o kadar. Nasıl düşmedi o ya?
Baygın burası.
Ben çıkmış bulundum.
Arkandayım abi.
Erken. Sizin baygın nerede?
Nerede Vural? Burada bir yerde.
Tanki varillerin arkasında.
Burada.
Baygınımı aldım.
Varinin arkası değilmiş.
Nerede?
Yan. Şurada duvarın arkasında geri çıkıyor. Kartel önüne doğru geliyor. Yolun arkası.
Abi ben de sakin.
Aldım. Sağda alamıyordum ama.
Benden niye kaçıyorsun oğlum? Benden niye kaçıyorsun sen? Kastı birileri geldi.
Gelenler var.
%100. Aynen. Ringe yerleşin abi.
Ringdeyim ben.
Nereden geldiğini bir bilsek de gelmeden spreylesek.
5 katlı. Muhtemelen.
Muhtemelen aynen.
Aynen 5 katlı adam gördüm.
Abi bizim yalnız ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Şuraya gitmemiz gerekiyor.
5 katlı baygın.
Neresinde 5 katlının? Ben şu Scar'ı alayım ya.
Abi kompu ne ara çektin ya? <laughs> Avradım. Numarayı ben unutaydım.
Abi yavaş yavaş.
Abi sen nasıl yarın yokmuş gibi nasıl sıkıyorsun ya?
Yazmış.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Siz göstermeyin. Bagdan da görmesin. Beni tek görsünler. Tamam mı? Bak beni tek görsün gelsinler.
Geldi. Geliyor geliyor. Bodoslamadan geliyor. Geldi. Sıkmamız lazım.
Sıkın.
Kartel çok böyle hırsızlık yapıyorsun var ya.
Ben mi abi?
Ha.
Abi evinin güzel deme de hırsız de. Tamam mı?
<laughs>
Hı.
<laughs>
O değil de bunlar acaba o 5 katlıdakiler miydi?
Onlar %90.
Bakayım bir. Yok onlar değil. Onlar bak bunlar işte.
Nerede? Nerede? Ring mi?
Solda solda.
Nerede ya?
Soldan vurdu abi, ne bileyim. Göremedim.
Abi HS body yedi. HS body yedi. Beyler bak bayılmayın ne olur.
Çekin onu. Çekemez misiniz? Çektiniz. Güzel.
Şurada. Baygın.
O da mı baygın?
Soldakini vurdun mu Burak?
Evet bir tane ayakta var hala.
O da mı baygın? Nerede?
Şuraya koşabilir arkadaşına.
Abi o da alana ölmüştür ya. Benim vurduğum canı çok azdı çünkü.
Beyler bana bakın.
Arkandayım ama git.
O siktir ne ben nasıl bir şanssız bedeviyim ya.
Abi normal normal alıştık.
Bizi biliyorlar burada olduğumuzu.
Biliyorlar. O yüzden abi açık vermeyin. İlk baygını biz vermeyelim.
Ben bir sağdan açıldım.
Celal önümüzde bak. Yattı oraya. Baygın biri.
Abi bir daha baygın. Kayada bir kişi kaldı.
Bir daha baygın.
Abi aşağıda. Diğeri de buradaydı en sonuncu.
Gel Davut abi gel, çık çık çık. Davut abi alırsın onu.
Nerede?
Yerde yatmış şurada, hadi beyler.
Abi biz aşağıdayız.
Yukarı gelsenize ya. Allah.
Tamam aldı.
Sakin ol Cekacım, sakin ol babiş.
Adam otların içine yatmış, gözükmüyor pezevenk ya.
Abi adam aşağıdaydı. Ne ara gitti oraya? Ben görmedim ya.
Bunlar kaçmış oradan baya.
Alanı çok güzel attı.
Sağdan sağdan.
Oo, yerimiz çok güzel gençler. Kaybetmeyin burayı.
Kilisede adam var mıdır?
Aa, adam araba geliyor.
Araba geliyor bu tarafa doğru, gördüm onu.
Taradık.
Gelsin bakayım. Bir dakika.
İki. Ay pardon.
Nereden vurdu? Nereden vurdular seni?
Korktum ya. <laughs>
Nereden vurdular?
Şu açık şuralardan bir yerden.
Abi görmedim ki abi, ben korktum diyorum, sen de nereden vurdular, nereden vurdular.
Dur lan. Kilisede hareket mi geliyor?
Eyvallah abi. Sağ ol.
Sen de sağ ol kardeşim. Ben şimdi göreceğim onu.
Abi bir iki kas. Sen onu bir indir ya abi.
Ben göremiyorum adam. Bakıyorum. Tepedeyim, en tepedeyim.
Şurada motor gelmiş de.
Bak şuranın kapısı açık.
Marked a location.
Şunu da açık.
Marked a location.
Hepsinin açık.
O orada bir yerde bak. Kanka yani bir tane sıkıp bu kadar mıydı?
Adam hayatının vuruşunu yaptı şu anda. Onun şeyi atıyor. Ne onun adı?
Abi yok ya. <laughs> Yatıyordum, vurdu beni ya.
TikTok'a yüklüyor şimdi onu.
TikTok'a yüklüyor şu anda, bekle.
Yalnız TikTok videomu da beğenen tek adamsın Ceka. Allah razı olsun.
Abi TikTok'unu bilmediğimiz için olabilir mi?
WhatsApp grubuna attım.
Burada drop var la yakında.
Oradan beğenmiş zaten.
Bak sıktı, görmediniz mi?
Göremedik.
Yok. <laughs>
WhatsApp grubundakine alkış yapmış ya, oradan beğenmiş. Ben.
Vallahi ben WhatsApp'a da bakmıyorum, niye yalan söyleyeyim. İki seviye kas gören olursa.
Drop var burada. Drop'ta seviye 3 kask var.
Ha nerede? Abi o ben orada değil. Aa biz niye drop'u unuttum ya.
Olur olur. Sakin ol.
Kiliseye indiniz mi siz?
Ses var.
Nerede?
Senin sesin miydi abi o?
Yahu kartel.
Abi kapısı da açık buranın.
Kilise canım burası. Herkes açık kapısı kiliseni ya.
Kilise. Papaz da vardır içeride. Bir sor bakalım günah çıkartıyor muymuş?
Çıkaracağım şimdi.
Paralıyor muymuş?
Abi bence burada en büyük günahkar sensin. Nasıl bir günah işlediysen Red Zone direkt kafana düşüyor.
Abi vallahi ya.
Vallahi ya.
Cop dedi yapıştırdı beni yere.
Ben hala bir hareketlilik göremiyorum.
Abi bunlar belli pusucu oyuncular.
Ölüm pususuna yattılar ya.
Pusuyor bunlar bir yerde.
Şu lüks var. O lüksü
Sağımıza bakalım, tepeden bindirme yapmasınlar. Ya şimdi bir red zone verdi gene benim yaptı.
Aa gördüm. Gördüm, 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 gördüm burada.
Burada da var.
Nerede?
Headshot.
Bana göstermiyor.
Headshot'lı.
Şu bana göstermiyor bak.
Benim ona görüşüm var da göstermiyor şu an.
Sağdaki çok şanslı. 3 seviye kaskından dolayı hayatta kaldı.
Bunlar kime sıkıyordu abi?
Ya ben M249 daha önce vurdum.
Baygın. Baygın. Şurası baygın.
Orayı aynen. Ben anan
Nerede? Arka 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 arka. Neresi? Yok, arka değil.
aradan kırıktan görmüş beni ya. Gel Davut abi böyle gel.
Kırıktan vurmuş.
Biri gelsin bize abi. Gel.
Ben söyledim ama.
O aradan sakın gösterme bro.
Orayı arayı görmüyor. Anam benim canım hızlı gidiyormuş lan.
Abi Göktürk abi al.
Yani Davut abi.
Abi patatese döndüm anasını satayım ya.
Normal değil mi?
Dur. Hemen geliyorum.
Abi nereden sıkıyorsun ya?
CK'yı tuttunuz mu?
Biri şurada bir yerde ama göremedim onu. Nerede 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 nerede?
Şurada.
Onlar değil ya. Şu sağdaki Zeki abi bayanlar.
Burada sağda da var adam. Bizim burada da var adam.
Ya kardeş ben nerede yiyorum?
Aa, uzak uzak.
Beni nasıl vuruyor bu ya?
Uzak lükse doğru bakın. O lüksün oradan bir yerden geldi atış.
Abi lüksün çatısında yatmış. Burada tam. Ben bayılabilirim.
Helal.
O bayıldı.
Evet.
Şurada. Onu bitirebilir misiniz?
Bakıyorum, gidiyor. Yedi bir tane.
Şu arkamıza baksanıza benimle beraber. Oradan iki kişi çıkacak çünkü. Lan tam sınırda kaldı ya.
Bu alana geçmemiz lazım.
Abi ona çıkıyor. Abi şu adama bir tane vuramadık var ya. Şatay ben alsana abi, şunlar gelecek.
Vurdum, vurdum ben.
Baydım kardeşim, sen rahat ol.
Sen neredesin?
O çatıya çıkanla mı vurdun?
Lüks çatıyı vurdum.
Çatıya çıkan bayıldı.
Helal. Sol koşacak abi, alanı onlar koşacak. Onları vurup öyle girelim.
Biz koştuk. Soldan onlara görüş var mı acaba ya?
Vallahi bilmiyorum. Karteli vuran o lüks çatıdakini ben vurdum. Baydım.
Gördüm onu, gördüm.
Beni vuran arkaydı.
Arka lüks gözükmüyor buradan.
Abi adam şurada.
Geldi oraya, gördüm.
Helal.
Yatırdım birini.
Ben body vurmuştum ona. Bitirdin mi peki?
Sarıya sarıya sarıya. Bitiremedim.
Yan sıkıyor, yan sıkıyor.
Şurada.
Göremedim onu.
Muhammed alana girmen lazım Muhammed.
Abi killer önünde kaçıyor.
Nerede adamlar ya? Göremiyorum. Önümde bir yerde adam sıkıyor, göremiyorum.
Mezarlıkta mı? Nerede bu?
Abi evden atladı.
Evden atladı ya. Gördüm şimdi.
Abi bir SS var abi. Canı yok adamın.
O mu öldü?
Baygını çektim ben. Geri geri kaçıyordu.
Muhammed teksin bak orada. Dikkat et kardeşim.
Yakın. Şu sarının önünde bir yerde adam bak. Şurada bir yerde. Gördüm.
Ben gördüm gördüm, ben de gördüm.
Arkaya kaçtı maviden.
Adam burada, gelin abi.
Helalsiniz.